İş adamı, para babası Merkez Bankası olma yolunda ilerliyor. Fidan hayvancılık, Fidan Besicilik, Ahmet da benimkini yemeye gelmiş. Kardeşim maşallah bu yarışta ben de varım diyorsun. Hayvan, canlı hayvan alım, satım, ihracat, telat, adam dolandırıcılığı itinayla yapılır. Arkandayım Ahmet, destekleyeyim sonuna kadar. Al benimkini ye. Ticareti hızlandıracağız kardeşim. Dara düşen, zora düşen, mala sıkışan, paraya sıkışan bizi arasın. Hadi bakalım bir. Alırsa Ahmet alır, satarsa Ahmet satar.
Aynen öyle abi.
Yaşaran diğer arkadaşlara da hayırlı işler. Senin buran ne oldu lan?
Abi dövme var burada ya.
Ne yazıyor burada?
Barış istiyorsan savaşa hazır ol.
He?
Barış istiyorsan savaşa hazır ol yazıyor.
Aman ağam tüvek görsen kaçarsın. Nereden aman ağam barış işte Türkçe yazdırsan ne işin var senin orada? Cezaevinden çıkmış gibi. Şalak orağı gibi gençlersiniz. Oranıza buranıza dövme yaptırman. Düzgün, el ayağı temiz adamlarsınız. Bak şuna jilet gibi maşallah.
Baksana abi torbacıya benziyor.
Ha. Vallahi torbacı mı aynı. Ay. Vallahi emniyet görse amanım yat yere yat yere aşağı bası bası verir vallahi arkadaş. Maşallah dikkat edin hadi bakalım seviliyorsun. Amanım ayağına sağlık kardeşim.